Alkibiadis, milattan önce dört yüz elli ile dört yüz dört yılları arasında yaşamış olan Atinalı bir devlet adamı ve generaldi. Zengin ve nüfuzlu bir aileden gelen Alkibiadis, eğitimini ünlü filozof Sokrates'in yanında almıştır. Hem Peloponez Savaşı'nda hem de diğer askeri seferlerde önemli roller oynamıştır. Karizmatik ve hırslı kişiliği sayesinde Atina'da büyük bir etki yaratmıştır. Ancak siyasi kariyeri boyunca sık sık taraf değiştirmiştir. Sparta'ya kaçmış, ardından Pers İmparatorluğu'na sığınmış ve daha sonra tekrar Atina'ya dönmüştür. Bu dönemde Atina'nın Sicilya Seferi'nin başarısız olmasında ve siyasi çalkantılarda önemli rol oynamıştır. Kişisel hayatındaki skandallar ve entrikalar nedeniyle hem hayranlık hem de nefret uyandıran bir figür olmuştur. Alkibiadis'in karmaşık yaşamı ve siyasi manevraları, Yunan tarihinin en çalkantılı dönemlerinden birine damgasını vurmuştur. Kaderi, nihayetinde düşmanları tarafından öldürülmek olmuştur.